Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buharda brokoli haşlama yapacağım. Bu yöntem hem çok sağlıklı hem de çok pratik. Tenceremi ocağa aldım. Sıcak su döküyorum daha çabuk kaynaması için. Tencereyi çok fazla doldurmamıza gerek yok. Üzerine delikli bir süzgeç yerleştiriyorum. Tamamen ısınması için, suyun da kaynamaya başlaması için üzerini kapatıp 2-3 dakika bekleyeceğim. Brokolileri boyutları aynı olacak şekilde kestim. Bol suda yıkadım. Biraz da tuzladım. Hepsinin aynı oranda pişmesini istiyorsak boyutlarına dikkat edelim ki bazıları çok pişip bazıları sert kalmasın. Bu yöntemle pişirmeyi diğer sebzeleriniz için de yapabilirsiniz. Havuç, karnabahar. Pişirme süresi benim için 5-6 dakika yeterli geliyor. Eğer sizler çok yumuşak seviyorsanız pişirme süresini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 5-6 dakika sonra çatalla kontrol ederek anlayabilirsiniz. Brokolileri 6 dakikada ben servis tabağıma aldım. Şimdi üzeri için sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım.
Üzeri için tereyağı ve kırmızı toz biberi biraz kavurdum. Çok pratik ve sağlıklı bu yöntemi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.